Arkamızda bulunan Zati Ağar okulunun altında e, ortaya çıkan su sarnıcı tünel yapısı aslında e, bizim yıllardır haberdar olduğumuz ancak bu okul inşaatı sebebiyle tekrar gündeme gelen ve e, bizim e, tarihi yapılarımız ve arkeolojik zenginliklerimize e, bir örneği olan kısmı ortaya çıktı. Bu yapı sistemi aslında e, bizim bugün Bağlar'dan Kıranköy bölgesine ve tarihi hastane binasının e, olduğu kısma e, su taşıyan tarihi bir su kanal sisteminin, e, büyük bir su kanal sisteminin küçük bir parçası. Bu e, su sarnıcı tünel sistemi e, Safranbolu coğrafyasının e, topografyasına göre değişiklikler gösterebiliyor ama e, genel olarak e, toprağın e, üç buçuk metre altında olduğunu ve e, bir buçuk metre, bir metre altmış santim içerisinde yürüyüş yollarının olduğu, elli santim genişliğinde koridorlara sahip olduğunu ve bazı kısımlarında yürüyüş yollarının hemen yanında su arklarının bulunduğunu ifade edebiliriz. Tarihi yapılarımızın kesin yaşları ve dönemleriyle alakalı bir şeyleri konuşabilmemiz için bu yapılarla alakalı kitabelerin olması veya tarihi vakfiyelerde yapım veya onarım yıllarıyla alakalı bilgilere erişmemiz ya da altından ya da üzerinden geçen yapıların yapım yıllarını bilmemiz gerekiyor. Ancak e, bu hususlarla alakalı e, tarihi belgelerde bundan bahsetmediği ve kitabelere e, de ulaşamadığımız için Burada görmüş olduğumuz mimari özelliklere sahip e, su sarnıcı tünel ağının kesin yapım yılı ve dönemi hakkında e, bir e, veri, bir yıl ortaya koymak yanlış olabilir. E, ancak e, mimari özellikleri sebebiyle benzerlerinin e, Roma döneminde çok sık e, karşımıza çıktığını da ifade edebiliriz. Özellikle Safranbolu'nun yakın komşusu olan e, Zonguldak ilinin e, Çaycuma ilçesinde bulunan bir mağaradan e, çıkan suyun e, Roma dönemine tarihlendirilen Filyos ilçesinde bulunan Tios antik kentine kadar e, su hattını bu e, tarz su sarnıcı tünelleri ve su kemerleri yapısıyla götürüldüğünü e, biliyoruz ve e, bunlar e, fiziksel olarak, mimari olarak hemen hemen e, aynı tarzda e, inşa edilmiş e, su tüneli yapıları ve yine Safranbolu'daki gibi e, gördüğümüz e, içerisinde yürüyüş yolları e, bulunan ki bu yürüyüş yollarının da hemen yanındaki su arkını temizlemesi için teknik görevlilerin e, hareket etmeleri için inşa edildiğini düşünüyoruz. E, bu tarz mimari özellikleri e, biz çok enteresan aslında Anadolu'da görebildiğimiz gibi Avrupa'da ve hatta İspanya'da birebir aynısını görebildiğimizi ifade edebiliriz. Tabii bunlar e, biz burada elimizde resmi e, tarihlendirme ile alakalı veriler olmadığı için ancak e, fiziksel ve inşa tekniklerini ele alarak bir tahmin yürütebiliyoruz. O yüzden e, kesin yaşı ve dönemi hakkında veri söyleyemesek de tahminler yürütebiliyoruz. Bu su sarnıcı tünel e, yapısının e, aslında beni oldukça şaşırtan bir özelliği daha var. E, birçok noktasında göçmeler olmasına rağmen, e, galerilerin ve tünellerin kapalı olmasına rağmen e, hala su hareketinin eğim yönünde e, aktığını görüyoruz ve iki binli yılların başlarında e, bu e, yine Zati Ağar kısmını inceleyen doçent doktor Esra e, Ertürk Bölükbaş hocamızın e, araştırmasında da bu ifade geçmektedir. Hala su hareketinin olduğunu ve dolayısıyla e, su sarnıcı tünelinin bir şekilde e, görevini yerine getirmeye devam ettiğini ifade etmişti. E, ben de e, buna şahit oldum. Bu e, aradan geçen zamana e, rağmen e, birçok göçüntüye e, ile beraber bu galerilerin dolmuş olmasına, e, birçok göçüntüyle beraber galerilerin dolmuş olmasına rağmen su hattının hala işlevselliğini e, yerine getiriyor olması gerçekten şaşırtıcı ve güzel bir şey.